Sorma sorma, kız bir kıymetli. Sanarsın büyük hanımın kendi kızı ha. Kıyamıyor huğlara göndermeye. Sanki huğdakiler insan değil, tövbe tövbe. Ablacığım yanlış anlamıyorsun değil mi?
Demirciğim, çok özledim anneciğim. Gözümde tütüyorsun.
Bizden de selam söyle yenge.
Demir, bak Şermin'le Sabahattin burada. Çok selam söylüyorlar.
Sağ olsunlar. Sen de selam söyle. Züleyha ile Yılmaz nasıl?
Ee, Demir sesini alamadım oğlum. Ne dedin?
Züleyha ile Yılmaz nasıl dedim. Alo. Anne duyuyor musun?
Alo, alo Demir. Aa ses gitti. Alo? Ay, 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 yok vallahi gitti.
Otelin numarası varsa milletler arası yazdırın yenge.
Konuşamadım çocuğumla ya. Yok be kızım. Geçenlerde bir bağlatayım dedim. Sekiz saatte bağladılar. Onlar bağladığında çoktan gitmişti Demir zaten otelden. Çukurova'yı temsilen ticaret heyetinin başına seçildi ya. Bakan Bey seçti. Ülke ülke dolaşıyor şimdi. Ay yavrum çok çok yoruldu ya. Sağ ol kızım. Hadi bakalım buyurun.
Yenge, bana düşmez ama dayanamayacağım, söyleyeceğim artık. Bu kızı niye tutuyorsunuz hala konakta?
Ay, ne yapayım Şermin, sokağa mı atayım?
Canım gönderin huğlara. Konakta işe yaramayanı eskiden öyle yapardınız.
Sana ne Şermin? İster konakta oturtur, ister bahçede yatırır. Sana ne?
Kızı tanımıyoruz etmiyoruz Sabahattin. Yarın öbür gün yengemin mücevherlerini çalıp ortalıktan kaybolursa ne olacak?
Ay aman Allah aşkına sus.
Fazla iyi niyetlisiniz yenge. Ha, insanlara kötülüğü hiç kondurmuyorsunuz. Ben olsam o kadar güvenmezdim.
Ne yaptın be kızım?
Olur böyle şeyler. İnsanlık hali.
Çok, çok özür dilerim büyük hanım. Hemen temizlerim.
Temizlersin de. Gitti canım porselen.
Kahveniz büyük hanım.
Sağ ol. Züleyha. Dur kızım, bir şey söyleyeceğim. Ben bu çiftlikte kimsenin gözünün yaşına bakmam. O yüzden de herkes işini layığıyla yapar. Ama sana biraz müsamaha gösterdim galiba. Artık mutfakta yapamıyorsun. Çok dikkatsizsin, her şeyi kırıp döküyorsun. Her gönül ister ki bu konakta kal. Ama çok dikkat çekiyorsun kızım. Herkes seni konuşuyor.
Sizi rahatsız ettiysem giderim büyük hanım.
Hayır, hayır, hayır ben bundan söz etmiyorum. Sen beni yanlış anladın. Ben ya ben elbette ki seni sokağa atacak değilim. Katiyen böyle bir şey yapmam. Bundan sonra huğlarda kalacaksın. Orada tarlada çalışırsın. Ee, bir de Yılmaz hala abin olacak. Sakın ağzından bir şey kaçırma. Eğer insanlar yalan söylediğini anlarsa seni hiçbir yerde barındırmaz. Tamam mı?
Tamam büyük hanım.
Allah vere de bebeğe bir şey olmasa.
Ne arıyorsun öyle tırım tırım? Büyük hanımdan çaldıklarını mı? Yeter artık yeter. Alacağını aldın, çalacağını çaldın. Git artık. Kimse istemiyor seni bu konakta. Haydi. Haydi.
Bırak kolumu. Ben kendim giderim.
Haydi.